Merhaba arkadaşlar, Akdeniz Üniversitesi bugün ilan yayınladı. Bugün itibariyle başladı. E-Devlet üzerinden olacak. Size şartlarını bildireceğim. Kariyer kapısı yazıyoruz yine. Pardon, yeni başvuru diyorduk. Tıklıyoruz Akdeniz Üniversitesi. Böyle yavaş geçiyorum. Bunları siz okuyun arkadaşlar. Bugün itibariyle başvuru başladı. 7. ayın 15'i yani. Temmuz'un 15'inde son arkadaşlar. İstenilen belgeleri de bu şekilde geçiyorum. Durdurarak bakabilirsiniz. Detaylı ayrıntıları şimdi vereceğim. Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi Hastane hemşire alımının şartlarına bakacağız arkadaşlar. 2024 KPSS P3 puan türünden en az 60 ve üzeri puan almış olmak şartı var arkadaşlar. Yükseköğretim kurumlarının hemşirelik fakültesi ya da Sağlık Bilimleri Fakültesi hemşirelik bölümü veya hemşirelik yüksekokulu lisans mezunu olmak. Bunun şartı bu arkadaşlar. Diğer alımın şartına bakalım. Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi Hastane yine hemşire. Bunların şartları hepsi farklı arkadaşlar. 2024 KPSS P94 puan türünden en az 60 ve üzeri puan almış olmak. Orta öğretim kurumlarının hemşirelik bölümünü mezun olmak arkadaşlar. Lise ve dengi okul. Bunun da bu şartı. Şimdi sıradaki İdari ve Mali İşler Daire Başkanlığı destek personeli hizmetli kadın alımı için şartlarına bakalım. 2024 KPSS P94 puan türünden 50 ve üzeri puan almış olmak, ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi mezun olmak, üniversitemiz ve tüm bağlı birimlerinde ilçeler dahil olmak üzere açık ve kapalı alanlarda idari ve akademik ofisler, eğitim alanları temizliği, danışma, bahçe alanları bakımı, peyzaj işleri, çevre düzenleme, basit bakım onarım, taşıma ve ısıtma işleri, bulaşık yıkama, yiyecek ve içecek hazırlama, servis yapma ve benzeri işlerde görevlendirileceklerdir. Hizmetli kadrosuna ait tüm görevlerini yerine getirmek, yapılacak görev gereği 7-24 saat esasına göre vardiyalı olarak kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engel olabilecek sağlık sorunu ve benzeri engelleri bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık veya engeli bulunmamak, 1995 sonrası doğumlu olmak, mezuniyet sonrası bir yıl sigortalı olarak çalışmış olmak, meslek kodunu gösterir barkodlu SGK hizmet dökümüyle belgelendirmek arkadaşlar.
Yine hizmetli erkek alımının şartlarına bakalım. 2024 KPSS P94 puan türünden en az 50 ve üzeri puan almış olmak, ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi mezun olmak, üniversitemiz ve tüm bağlı birimlerinde ilçeler dahil olmak üzere açık ve kapalı alanlarda idari ve akademik ofisler, eğitim alanlarının temizliği, danışma, bahçe alanlar bakımı, peyzaj işleri, çevre düzenleme, basit bakım onarım, taşıma ve ısıtma işleri, bulaşık yıkama, yiyecek ve içecek hazırlama, servis yapma ve benzeri işlerde görevlendirileceklerdir. Hizmetli kadrosuna ait tüm görevlerini yerine getirmek, yapılacak görev gereği 7-24 saat esasına göre vardiyalı olarak kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engel olabilecek sağlık sorunu ve benzeri engelleri bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık ve engeli bulunmamak, 1995 sonrası doğumlu olmak, mezuniyet sonrası bir yıl sigortalı olarak çalışmış olmak, meslek kodunu gösterir, barkodlu SGK hizmet dökümüyle belgelendirmek arkadaşlar. Destek personeli hizmetli yine erkek arkadaşlar, Sağlık ve Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı. 2024 KPSS P94 puan türünden 50 ve üzeri puan almış olmak. Yine aynı şartlar arkadaşlar. Değişik şart yok. Yine 1995 sonrası doğumlu olmak. Bu şekilde arkadaşlar. Diş Hekimliği Fakültesi destek personeli hizmetli erkek. 2024 KPSS P94 puan türünden en az 50 ve üzeri almış olmak, ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi okul mezun olmak, diş hekimliği fakülte binasının açık ve kapalı tüm idari eğitim ve klinik alanlarında temizlik, basit bakım, onarım, kliniklerde malzeme temini ve hazırlanması, danışma, taşıma hizmeti, peyzaj işleri, bahçe bakımı ve düzenlenmesi, hizmetli kadrosuna ait tüm görevleri yerine getirmek, 1989 ve sonrası doğumlu olmak şartı var arkadaşlar. Diş Hekimliği Fakültesi yine destek personeli hizmetli kadın şartına bakıyoruz arkadaşlar. 2024 KPSS P94 puan türünden en az 50 ve üzeri almış olmak, ortaöğretim kurumlarından mezun olmak, diş hekimliği fakülte binasının açık ve kapalı tüm idare eğitim ve klinik alanlarında temizlik, basit onarım, basit bakım ve onarım, kliniklerde malzeme temini ve hazırlanması, danışma taşıma hizmeti, peyzaj işleri, bahçe bakım ve düzenlenmesi, hizmetli kadrosuna ait tüm görevleri yerine getirmek, 1989 ve sonrası doğumlu olmak şartı var arkadaşlar.
Diş Hekimliği Fakültesi Sağlık Teknikeri, Tıbbi Görüntüleme Teknikeri alımının şartına bakıyoruz arkadaşlar. 2024 KPSS P93 puan türünden 60 ve üzeri almış olmak, Yüksek Öğretim Kurumlarının radyoloji ve tıbbi görüntüleme teknikeri ön lisans programlarından birinden mezun olmak. Yine Diş Hekimliği Fakültesi Sağlık Teknikeri, Ağız ve Diş Sağlığı Teknikeri bölümü için şartına bakalım. 2024 KPSS P93 puan türünden en az 60 ve üzeri almış olmak, ağız ve diş sağlığı ön lisans programından mezun olmak arkadaşlar. Diş Hekimliği Fakültesi Sağlık Teknikeri, Diş Protez Teknikeri arkadaşlar. 2024 KPSS P93 puan türünden 60 ve üzeri almış olmak, diş protez, diş protez teknikerliği, diş protez teknolojisi ön lisans programlarından birinden mezun olmak arkadaşlar. Şartlar bu şekilde. Burayı da tekrar okuyup başvurunuzu yapabilirsiniz. Zaten onay vermez olumsuz bir durum olduğunda. Sorunuz olursa YouTube kanalımdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram hesabım arama kısmına kamu personel seçme sayfası yazarsanız çıkar. Hepinize bol şans arkadaşlar.